Ve sevgili balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım kartlar senin için bu hafta için neler söyleyecek sevgili balık, güzel enerjiyle odaklan bakalım kartlara. Ben de senin için çekiyorum. Azize kartı, mahkeme kartı, ölüm kartı. Evet sevgili balıklar, bir konunun nihayet sonuna geldin. Bir konu nihayet senin için artık kapanıyor gözüküyor. Ve artık hani herhangi bir şey yapmana gerek kalmayacak. O konu senin için kapanacak. Artık uğraşmana gerek kalmayacak. Çünkü bir konuda gerçekten çok emek vermişsin ve uğraşmışsın. Ve bir bitişle birlikte bu haftan başlıyor. Bu bitiş nasıl bir bitiş? Seni mutlu mu edecek? Evet, çünkü o çekişmeli süreç belki de aklındaki ya da hayatındaki sonuçlanacak gözüküyor ve iyi yönde sonuçlanacak. Senin hayrına sonuçlanacak diyebilirim. Sevgili Balık burcu, sonuç ne olursa olsun hayrına olacağını söylüyor. Bakalım buraya. Bir bekleme içerisindesin ve şey diyorsun, hani ben bekliyorum. Başkası yapsın, başkası yaparsa ben de yapacağım. Ya bir şey denemek istiyorsun, tamam mı? Denemek istediğin bir şey var ama örnek görmek istiyorsun önünde. Yani bunu kim yapmış daha önce? Biri yapmış mı? Ben bunu düşündüm ama bunu yapmış olan birini de görmek istiyorum. Ya da bu tecrübeyi yaşamış biriyle konuşmak istiyorum. Ya da benden önce kim gitmiş o yoldan, bunu bilmek istiyorum diyorsun sevgili balık ama cevap çok net. Joker. Hiç kimse. Yani o aklına gelen şeyi yapacaksın veya yapmayacaksın. Ya da yapmayacaksın, biraz bekleyeceksin. Sonra başkaları yapacak. Sonra diyeceksin ki aa, benim aklıma gelmişti ama ben yapabilirdim. Yapabilirdim deyip geriye bakacaksın ama yapmamış olduğunu, başkalarının yaptığını göreceğim belki de. Yani şimdi örnek arıyorsan örnek yok. Ya ilksin ya da artık çok geç diyor. O yüzden o yapmak istediğin şeyi bir daha düşün. İyi karar verirsen belki de bu hafta başlayabilirsin. Duygusal hayatımda başarısızım diyorsun. Hep böyle bir hayal kırıklıklarım var. Hep böyle bir yalnız kalma halim var. Mutsuzluğum var diyorsun Balık burcu. Mutlu oluyorum diyorsun. Tamam, bir şeyler oluyor, mutluyum. Ama sonu hep aynı geliyor. Hep böyle bu da tecrübe oldu, bu da böyle oldu falan diye diye artık sıkılmışsın ve şurada hani aman canım lazım değil noktasına gelmişsin. Ben kendi başıma da mutluyum noktasına o kafaya ulaşmışsın Balık burcu. Bir bıkkınlık görüyorum aşkla ilgili sende.
Bir belirsizlik var aşk hayatında. Birileri yok mu? Var. Var aslında ama hani sen bir kararsızsın, bir belirsizsin, bir enerjisizsin. Yani uğraştığıma değecek mi acaba modundasın. Hatta şey diyorsun, ya o bana adım atsın, bir kendini göstersin. O zaman ben de bir şeyler yaparım modundasın. Çünkü içini karartmışlar balık burcu. Çünkü hevesini kırmışlar da o yüzden. Bir şey yapasın gelmiyor. Konuşmak gelmiyor içinden. Al bak, o geçmişteki insanı düşünüyorsun çünkü. Seni üzmüş ve gitmiş. Kalbini kırmış. Böyle bir insan var. Onu düşünüyorum, hala onu düşünüyorum diyorsun. Bu insanla geçmişte bir dostluğun da olmuş, sevgin de olmuş aranda ama yürümüş gitmiş yani yol almış gitmiş. O yüzden tekrar bir enerjin yok gibi. İki tane çok güzel as var burada. Şöyle aslında sen bir şeyleri düşünüyorsun, planlıyorsun ama düşünmediğin ve planlamadığın noktada bir şeyler, olaylar gelişecek. Şu anda aklından bir şeyler geçiyor olabilir sevgili balık ama gelişmeler hiç planlamadığın gibi olacak ve güzel olacak diyor. Hiç o aklındaki senaryolara sıra gelmeyecek belki de. Sen biraz olumsuz senaryolar içindesin. Hiç onlar olmayacak. Güzel gelişmelerle böyle süreç harika bir şekilde ilerleyecek gözüküyor aklındaki konuyla ilgili. Şimdi devam etmeden önce bir mesaj kartı çekmek istiyorum. Bu arada hala abone değilsen aşağıdan abone ol. Çünkü sen abone oldukça ben daha çok video çekiyorum. Öyle. Hatta mesela burç videosuna bakıyorum daha çok abone mi geliyor, onu çekiyorum. Öbür videoya mı daha çok abone geliyor, onu çekiyorum. Yani siz ne isterseniz ben burada onu çekiyorum arkadaşlar. Kanal neyi isterse ben burada kafama göre konuşmuyorum. Bir içeriği görüyorsanız kanalda bilin ki o içerik sevilmiştir. Sevildiği için ben onu çekiyorumdur. Devam ettiriyorumdur. Yoksa ben size Merkür'ün en avam yerinden konuşabileceğim gibi Jüpiter'in en derin yerinden de konuşabilirim. Yeter ki size ne lazım? <laughs> Ne istiyorsunuz? Neyi dinlemek, neyi görmek istiyorsunuz? Bana onu söyleyin. Onu bana gösterin. O kadar yani yapacağınız şey bu. Benden istediğinizi alırsınız. Onu tutan yok. Bak şimdi arayacak mı, soracak mı, ne olacak? Onu tutan yok diyor. İstese gelir diyor, istese yazar diyor. Yani sen soruyorsun, düşünüyorsun. Hani acaba başına bir şey mi geldi? Yo, gelmedi. Yani hiçbir şey gelmedi başına bir şey. Onu tutan yok, istese arar. Acaba bir sıkıntısı mı var? Olabilir sıkıntısı yani o araması için, sorması için, adım atması için, atmaması için bir bahane değil ki. Ailemle sorunum var, yok işimde sorunum var, yok canım sıkkın. Ne yapalım yani? Hani bunlar insanın mesaj atmaması, sevdiği insanı aramaması için bir bahane değil. O yüzden onu tutan yok diyor kartın mesajı.
Başladığı gibi değil diyor bir de bazı şeyler. Hani nasıl başladı ama şu noktaya gelindi bambaşka bir hal aldı belki de. Hesaba katmadığın çok şey var diyor. Belki ilk etapta aklına gelmedi ama şu anda gelmesi lazım. Hesaba katılması gereken şeyler var. O aklındaki konuyla ilgili sevgili balık. Devam edelim bakalım. Bunu buraya koyuyorum. Ha. Devam edelim bakalım. Adalet kartı, değnek ikili. Sen diyorsun ki yani elbet bir gün ben de hak ettiğimi alacağım. Elbet mutlu olacağım diyorsun. Olacaksın da balık burcu. Olacağını da söylüyor zaten. Senin burada bazı hayallerin var. Bunlar gerçekleşecek diyor. Senin kalbinin temiz olduğunu söylüyor. Kalbimi yanıma aldım. Bak böyle diyorsun. Kalbimi yanıma aldım. Kimseye de vermem. O doğru kişi gelir. Bak böyle kendine bir yuva yapmışsın burada. Doğru kişi gelir ancak o onu oradan alır diyorsun. Böyle kartal yuvasındasın bu arada ha. Yani öyle en tepeye çıkmışsın kalbinle birlikte orada duruyorsun. Buraya da ancak bir kartal gelebilir diyorsun sevgili balık burcu. O da hak ettiğim kişi de odur diyorsun. Anca o gelir. Ve oluyor da, ve oluyor da yani istediğin kişi ya da istediğin hayat, hayat yolculuğu istediğin gibi geçecek de Kupa Kralı. Eğer aşksa bu tam böyle istediğin gibi birisi. Eğer başka bir şeyse hayatta böyle alamadığını, olmadığını düşündüğün, istediğin gibi olacak diyor. Sen diyor yapman gerekeni yap, motivasyonunu yüksek tut, olacak diyor sevgili balık. Şimdi ben son bir mesaj kartı çekmek istiyorum balıklar için. Bak bu araya karışmış. Demek ki bunun gelesi var. Şunu da çekelim. Bakalım ne diyecek. Kamuflaj. Bak. Birileri kendini olduğundan farklı gösteriyor olabilir çevrende. Balık burcu bunu yer mi? Yemez. Bir noktada foyaları ortaya çıkar. Birileri kamufle ediyor kendini. Gerçek yüzünü saklıyor. Belki o aklındaki acaba ne olacak dediğin kişi olabilir. Biz birlikteyiz. Çok yakında bir ilişkiyi açıklayacak olabilirsin veya duyacak olabilirsin birinin ilişkisini. Dikkatli ol diyor sevgili balık. Ben güzel gördüm. Hayallerin gerçek olacak diyor kartlar. Sen yeter ki motivasyonunu, moralini yüksek tut. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Eğer ki bireysel soru sormak, canlı görüşmek isterseniz de aşağıdan sitemize üye olup sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.